Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda buzağın kafasının yapılışını anlatacağım sizlere. Ee, ayrıca da YouTube'da e, kanalımda bir anket bıraktım. Bir sonraki videom için dilerseniz o ankete katılıp bana bir sonraki videomda yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden onun için teşekkür ediyorum sizlere. Ve kafamızı örmeye başlıyorum. Sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi çektim ve son ilmeğimle C C yaparak birleştireceğim. Evet, birleştirdim ve bütün ilmeklerime çift batıyorum. İkinci sıramda iki, üç, dört, beş,
Hadi.
altı,
Buyu bu tane.
yedi,
Hı? Hı? Buyu ne yani?
sekiz,
Bu diyor tane.
dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü sıramda bir tek bir çift yapıyorum ve toplamda dokuz tek bir çift olana kadar arttırmalarıma devam ediyorum. Sık iğnelerimin sayısı toplamda altmış altı tane olacak. Ee, devam ediyorum dokuz tek bir çifte kadar. dokuz tek bir çifte kadar geldim. Toplamda altmış altı tane sık iğnem oldu. Daha sonrasında yirmi altıncı sırama kadar e, düz bir şekilde altmış altı sık iğneyi öreceğim. E, yirmi altıncı sırama kadar arttırma ve eksiltme yapmadan devam edeceğim. yirmi altıncı sıraya kadar düz altmış altı sık iğnemizi ördük. Daha sonra azaltmaları yapacağız ama onun öncesinde gözlerinin e, yan taraflarının beneklerini e, yapacağım. Onun için önce bir bunu bir kenara alalım. Daha sonra siyah ip, ipimle başlıyorum. E, siyah ipimle de gene sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptım. İpimi çektim.
C C yöntemiyle birleştiriyorum ve her ilmeğime çift batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde altı tek bir çift olana kadar devam edeceğim örmeye. Bu şekilde altı tek bir çift yaparak, e, birinci gözün beneğini bitirmiş oldum. Bu şekilde. Şimdi bundan, e, bir tane daha öreceğim. Göz beneklerimin iki tanesini de bitirmiş oldum. Ben Alize Cotton Gold'lu ördüm. E, yani benim altı tek, e, bir çifte denk oldu. E, sizin de öreceğiniz ipe göre kafanın büyüklüğü veya küçüklüğü değişecektir. Ona göre de, e, mesela eğer küçük gelirse, ipiniz kalınsa, küçük gelirse yedi tek yapabilirsiniz gözü. E, büyük gelirse de beş tek falan yapıp ona göre ayarlamasını yapabilirsiniz. Kendi ipinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi kafadan, e, bir, iki, üç sıra, e, bir azaltma yapacağız. Şöyle dokuz tek bir azaltla başlayacağım azaltmalarıma. Daha sonrası, e, e, yedi tek bir azalta kadar bir üç sıra azaltma yapalım. Daha sonrasında da gözlerin benekleriyle gözlerin takılışını göstereceğim. yedi tek bir azalta kadar, e, yaptım. Gözün bir tanesini beneğiyle beraber taktım. Daha sonra burada size göstereyim. Şuradan dört tane saydım. Dördüncüye gözümü takıyorum. Şu sivri duracak kısım bu şekilde sivri duracak. Onu taktım. Daha sonrasında bakın şu şekilde bitiş yeri burası. Buradan şuradan kafadan itibaren yirmi tane sayıyorum ve yirminciye gözümü takıyorum. Bakın buraya bir takacağız.
Bu da saç. Bu da bu.
Gözümü takıyorum.
Bu da
Şu kısımları sivri duracak. Onun ayarlamasını dikerken de yapabiliriz. O yüzden böyle bir takıyoruz gözü.
Gözlerini taktım bu şekilde, içerilerinin emniyetlerini de taktım. Ayrıca da şu ikisinin arasında şurada on sekiz, e, sık iğne var. Onun aralarında onu söyleyeyim size. En son yedi tek bir azalt yapmıştım. E, şimdi yedi tek bir azalttan üç tek bir azalta kadar, e, devam edeceğim azaltmalarıma. E, içerisini de elyaf dolduracağım. Tek bir azalta kadar azaltmamı yaptım. Daha sonrasında da içerisine elyaf doldurdum ve kapatmasını yapıyorum. Kapatması da şöyle C C yöntemi bir zincir çekerek, daha sonra ipimi uzun kesiyorum dikiş için. Bu şekilde kafanın yapılışını da bitirmiş oldum. Şimdi size boynuzunun yapılışını göstereceğim. Boynuzunu da gene sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Siz dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben bu renkte yapıyorum. Şimdi C C yöntemiyle kapatıyorum. Bir tek bir çift yapıyorum. İkinci sıramda bir tek bir çift.
Bir, iki,
Bir tek
bir, tek.
bir çift. Yani bunu toplamda üç kere tekrarlamış oluyorum. Bir tek ve bir çift. Toplamda dokuz tane sık iğnem oldu ve bunu da, e, üç ve altıncı sıralar olmak üzere dokuz teki, e, örüyorum. altıncı sıraya kadar dokuz sık iğneyi ördüm. Bir tane daha yaptım aynısından. iki tane boynuzumu yapmış oldum bu şekilde. Daha sonra kulağının, e, yapılışına geçiyorum. Ben bir tanesini yaptım. Şu şekilde size göstereyim. Bu şekilde. Şimdi bunun yapılışını göstereceğim. Şimdi kulağının yapılışıyla başlıyorum. Kulağının yapılışını aynı şekilde sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşlemlerimiz aynı. Daha sonrasında C C ile birleştiriyorum. Her ilmeğe çift batıyorum ve on iki sık iğneye ulaşacağım. Daha sonra bunu, e, altı tek bir çift olana kadar devam edeceğim örmeye. altı tek bir çifte kadar bunu bu şekilde yaptım. İpimi koparmadım. Daha sonra kenarlarını devam edeceğim beyaz renk ile. Şimdi diğer bu renk ipime geliyorum. Bu renk ipimle de aynı şekilde sayılarımız aynı. Sihirli halkayla başlıyorum. Her ilmeğe çift batıyorum ve altı tek bir çife kadar aynı şekilde bu renkte örüyorum. Evet, altı tek bir çift yaparak bu diğer renkte olanı da bitirdim ben. İpimi kestim. Şimdi ikisini birleştirmeye göstereceğim sizlere. İkisini şu şekilde şöyle bakın, ördüğüm taraf burası iç tarafta, burası bunun dış tarafında kalacak şekilde birleştireceğim. Yani bir tane beyazdan alacağım, bir tane pembeden alacağım. Bu şekilde karşılıklı olarak sık iğne yapacağım. Bir pembeden bir beyazdan alarak bu şekilde sık iğne yaparak birleştireceğim. Toplamda bunu yirmi altı tane, bakın şu şekilde de göstereyim. Yani yirmi altı sık iğneyi bu şekilde birleştirerek devam edeceğim örmeye.
Ama çiçeği.
yirmi altı tane sık iğneyi bu şekilde birleştirdim. Şimdi şöyle ikiye katlıyorum. Bu ikiye katladığım kısımlardan şu pembelerden almıyorum. Sadece buradaki beyaz ve karşısındaki beyazı alıyorum. Karşısında örmediğim beyazı alarak buradan da sık iğne yapıyorum. Bu sefer sadece beyazlardan alarak birleştirme yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Karşılıklı. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, e, bitirmiş oldum. O şekilde ipimi kestim. İplerimi uzun bıraktım. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki e, videomda e, buzağımızın geri kalan kısımlarını e, bitirmiş olacağız.
E, geri kalan kısımlarını tamamlayacağız. Bu videomuzda kafasını, göz beneklerini yaptık. Boynuzlarını ve kulaklarını işlemiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca e, YouTube'a bir anket bıraktım. E, bir sonraki videomun hangi oyuncak olması ile ilgili ankete katılırsanız bana bu konuda yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ederim.